Arkadaşlar merhabalar. Bugün size genel istek üzerine Bitcoin'de kaldıraçlı işlemlerle ilgili bir video yapıyorum. Bu videoda Bitcoin'de kaldıraçlı işlemleri nasıl kullanabilirsiniz, hangi borsayı kullanırsanız daha iyi olur ve genel konseptle ilgili tüm bilgileri verip aynı zamanda örneklerle her şeyi göstereceğim. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı da unutmayın. Öncelikle arkadaşlar ben kaldıraçlı işlemleri Bybit borsası üzerinden yapıyorum. Bu Bybit sponsorlu bir video değildir. Fakat Binance ve BitMEX borsası üzerinden yaptığım işlemlerde çoğu zaman teknik sıkıntılarla karşılaştığım için mesela piyasanın volatil olduğu dönemlerde, sert hareket olduğu dönemlerde emir verdiğim işlemler çalışmadığı için ben çoğu zaman Bybit kullanıyorum. Size de o yüzden Bybit üzerinden örneklerimi göstereceğim. Öncelikle kaldıraçlı işlem yapmasanız bile Bybit borsasından alabileceğiniz 30 dolar miktarında bir bonus mevcut. Bu bonusla ilgili kısaca bir bilgi vereyim. Eğer videonun açıklamalar kısmına bıraktığım linkten Bybit borsasına üye olursanız 10 dolarlık bir bonus sizin olacak. Daha sonrasında burada kayıt olduktan sonra Promotions kısmından Rewards Hub'a gelip Input Voucher Code denen kısma büyük harflerle Jackpot yazıp redeemlerseniz 20 dolarlık bir bonus da sizin olmuş olacak. Tek bir şart var, herhangi bir miktarda Bitcoin yatırmanız gerekir. 0.001 Bitcoin bile yatırabilirsiniz. Hatta bence zaten işlem yapmasanız bile yatırıp bu bonusu buradan alın. Yani bedava para. O yüzden kullanmanızı öneririm. Şubat 5'e kadar, 5 Şubat'a kadar bildiğim kadarıyla bir deadline'ı var. O zamana kadar kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü daha sonrasında jackpot bonusunu kullanamayacaksınız. Diyerek konuya geçiyorum. Şimdi Bybit borsası üzerinden kaldıraçlı işlem açmak için öncelikle kayıt yaptıktan sonra trade kısmına geliyorsunuz. Ben buradan Inverse Perpetual kısmından Bitcoin kısmına geçmenizi öneririm. Daha sonrasında ise burada Cross ve Isolated denen iki seçenek mevcut. Cross denen seçeneği bugün anlatmayacağım. Çünkü Cross seçeneğini ben kendim kullanmıyorum. Aynı zamanda kullanmanızı da önermiyorum. Çünkü Cross seçeneği aslında paranızı kaybederken bile işleminizi büyütmenizi sağlayan bir işlem tipi. Ben kendim de kullanmıyorum. Prensibime aykırı. Sizin de kullanmanızı istemediğim için direkt Isolated üzerine bugün konuşacağız. Öncelikle kaldıraçlı işlemler nedir ve nasıl kullanılmalıdır? Bunu anlatmış olayım. Arkadaşlar kaldıraçlı işlemler elinizde bulundurduğunuz paranın katları kadar işlem yapmanızı sağlayan bir işlem tipidir.
Mesela elinizde 1000 dolar var diyelim ve 50x kaldıraçla işlem açacaksınız diyelim. Böyle bir durumda 50 çarpı 1000, 50.000 dolarlık bir işlem açabiliyorsunuz. Burada bir dipnot düşeyim. Ben bu kadar yüksek kaldıraçlar kullanmanızı önermiyorum. Çünkü kaldıraç miktarı arttıkça işlem riski de artar. Ben genelde 10x kaldıraç kullanırım. Burada da görmüş olduğunuz üzere kaldıraç miktarınızı zaten ayarlayabiliyorsunuz. 10x'e getirelim. Örneklerimi de zaten 10x üzerinden vereceğim. Kaldıraçlı işlemlerde iki tip işlem kullanabiliyorsunuz. Bunlardan biri long, diğeri ise short dediğimiz işlemler. Long dediğimiz işlemi Bitcoin fiyatının yükseleceğini düşünüyorsanız kullanıyorsunuz. Short dediğimiz işlemi ise Bitcoin fiyatının düşeceğini düşündüğünüz zaman kullanıyorsunuz. Burada limit ve market olarak emir tipi, aynı zamanda conditional emir tipi mevcut. Eğer Bitcoin fiyatından bağımsız, yani şu anki fiyattan Bitcoin longlamak veya shortlamak istiyorsanız limitle uğraşmanıza gerek yok. Direkt market kısmına gelmeniz yeterli olacaktır. Şimdi elinizde 1000 dolarlık bir para var diyelim ve 10x kaldıraçla 10.000 dolarlık bir işlem açmak istiyorsunuz. Böyle bir durumda eğer market fiyatından açacaksanız işlemi buraya gelip 10.000 dolar yazmanız yeterli olacaktır. Eğer 10x kaldıraç kullanıyorsanız 10.000 dolar için tabii ki açmanız gereken işlem miktarı 1000 dolardır ödemeniz gereken. Böyle bir durumda da order value dediğimiz kısımda 0.31 BTC'nin aslında 10.000 dolar olduğunu, long denen kısmın altında yazan 0.032 BTC'nin ise sizin kullanmanız gereken 1000 dolar olduğunu görebilirsiniz. Buradan eğer buy long derseniz, şu an benim hesabımda para olmadığı için o pencere açılmıyor. Bir pencere açılıyor. O pencerede sizin için önemli olan birkaç bilgi mevcut. Bunlardan en önemlisi ise liquidation price dediğimiz bilgidir. Şimdi şöyle bir soru oluşuyor insanın kafasında. Borsa neden bana elimdeki miktarın 10 katı kadar bir paralık işlem açmama izin veriyor? Arkadaşlar, bu sorunun bir cevabı var. Çünkü siz paranızın hepsini kaybedebilirsiniz. Normalde Bitcoin'e yatırım yaptığınız zaman paranızın sıfırlanması için Bitcoin fiyatının sıfıra inmesi gerekir. Ama kaldıraçlı işlemlerde işler böyle çalışmaz. Buradan bu yüzden bir hesap makinesi açarak göstermiş olayım. Diyelim ki liquidation kısmına gelelim hesap yapmak için. Diyelim ki 10x kaldıraçla kendi örneğimiz üzerinden gidelim. 10.000 dolarlık bir Bitcoin alıyorsunuz. Longluyorsunuz. Çünkü Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorsunuz. Ve bunu 31.500 dolar iken yapıyorsunuz Bitcoin.
Böyle bir durumda şurada liquidation price dediğimiz yere sizin aslında paranızın sıfırlanacağı fiyat geliyor. Burada görmüş olduğunuz üzere 28.767 dolar olarak gözüküyor. Bunun anlamını söylemiş olayım. Eğer 31.500 dolardan 10x kaldıraçla 1000 dolarlık bir işlem açarsanız, yani toplam 10.000 dolarlık kontrat alırsanız, eğer Bitcoin fiyatı 28.767 dolara inerse paranızın hepsini kaybediyorsunuz. Yani Bitcoin fiyatının sıfıra inmesine gerek yok. Peki bunun sizin için nasıl bir avantajı mevcut? Diyelim ki bu fiyatı 30.000 yapalım. Hesapları daha kolay yapabilmemiz için. Böyle olduğu zaman da görmüş olduğunuz üzere liquidation price daha aşağı iniyor. 30.000 dolardan Bitcoin, 1000 dolarlık normal Bitcoin alırsanız spot işlemde Bitcoin fiyatı 33.000 dolara çıkarsa %10'luk bir yükselişten bahsediyorum. Normal şartlarda siz 1000 dolardan 1000 doların %10'unu yani 100 dolar kazanmış oluyorsunuz. Fakat kaldıraçlı işlemlerde 10.000 doların %10'unu kazanmış oluyorsunuz ki bu da 1000 dolara tekabül ediyor. Yani paranızı ikiye katlamış oluyorsunuz. Aslında alacağınız riskin ne olduğunu bence gayet iyi anladınız. Daha yüksek kazanç karşılığında daha yüksek miktarda para kaybedebiliyorsunuz. Buradaki kaldıraç miktarını yani 10x'i yükseltirseniz eğer liquidation price dediğimiz yani paranızın sıfırlanma fiyatı aldığınız fiyata yaklaşır. Örnekle gösterelim. Diyelim ki 20x kaldıraçla 10.000 dolarlık işlem açıyorsunuz. Böyle bir durumda 1000 dolar değil 10.000 bölü 20 500 dolarlık bir işlem açıyorsunuz ve 30.000 dolardan Bitcoin alıyorsunuz. Longluyorsunuz. Demin 27.000'lerde olan liquidation price bu sefer 28.700'e kadar yükseldi. Yani kaldıraç miktarınıza bağlı olarak liquidation price yaklaşır alım yaptığınız fiyata veya uzaklaşır. Eğer düşürürsek de mesela 5x diyelim. O zaman 10.000 bölü 5 2000 dolar yatırmanız gerekiyor. Liquidation price'ın 25.000'e kadar indiğini görüyoruz. Sırf bu yüzden Bitcoin'in volatil bir ürün olmasından mütevellit, çok sert hareketler yapmasından mütevellit ben size yüksek kaldıraç kullanmamanızı öneririm. Çünkü paranızı çok kısa bir sürede sıfırlayabilirsiniz. Bu yüzden 5, 10x gibi kaldıraçlar bence sizin için daha iyi olacaktır. Herkes için daha iyi olacaktır diyerek aynı zamanda paranız sıfırlanmadan küçük bir zararla çıkmanızı veya karla çıkmanızı sağlayacak işlem tipine geçiyorum. Eğer limit işlem tipini zaten biliyorsanız ne demek istediğimi anlamışsınızdır ama bilmiyorsanız buradan anlamış olacaksınız. Mesela deminki örnekten devam edelim. 30.000 dolardan fiyat olarak 10.000 dolarlık 10x kaldıraçla Bitcoin alıyorsunuz. Yani 0.03 Bitcoin, toplam 1000 dolarlık bir para yatırmanız gerekiyor. Böyle bir durumda burada Buy Long with Take Profit and Stop Loss seçeneği mevcut. Buna tıklarsanız yeni bir pencere açılıyor burada. Buradan paranızın artık önce hesap makinesinden hesap ettik. 30.000 dolarda mesela liquidation price'in 27.000 dolar olduğunu anladık. Stop loss kısmından demek ki şeyi ayarlamış olacağız. Paranızı sıfırlanmadan önce küçük bir zararla nereden çekebilirsiniz? Yani 27.000'e gelmeden 29.000 dolardayken Bitcoin fiyatı, eğer 30.000'den aldınız 29.000'e indi diyelim. Orada stop yapıp, yani pozisyonunuzu zararla kapatıp 27.000 dolara gelmeden zararı kabul etmeniz anlamına gelir. O yüzden buraya da 29.000 yazıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir durumda aşağıdaki kısımdan eğer 29.000'e inerse ve stop loss'unuz çalışırsa ne kadar Bitcoin kaybettiğinizi ve oranını gösteriyor. Böyle bir durumda 0.011 Bitcoin kaybediyorsunuz. Bu da yatırmış olduğunuz paranın %34'üne denk geliyor. Şimdi aynı zamanda burada take profit özelliği mevcut. Bu da stop loss'un tam tersi kar alma özelliği oluyor. Diyelim ki burada da 30.000'de açtığınız işlemi 33.000'de kapatmak istiyorsunuz. Böyle bir durumda da 0.03'lük bir Bitcoin kazancınız oluyor. Bu da toplam yatırdığınız paranın %90'ı kadar kazanca tekabül eder. Buraya kadar olan kısım Bitcoin longlamakla ilgili olan kısımdı. Şimdi bir de Bitcoin shortlamakla ilgili olan kısmı anlatmış olayım. Aslında mantık aynı. Bitcoin longladığımız zaman liquidation price nasıl fiyatın altında yerleşiyorsa, shortladığınız zaman liquidation price, yani yatırdığınız paranın, işlem açtığınız paranın sıfırlanma fiyatı bu sefer açtığınız fiyatın üzerinde oluyor. Niye? Çünkü bu sefer Bitcoin'in düşeceğini düşünüyorsunuz. Yine bir hesap makinesini açalım. Buradan isolated kısmından long'u short'a değişelim. Yine 10x kaldıraçla 10.000 dolarlık bir işlem açıyorsunuz diyelim.
Ve 30.000 dolardayken açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere bu sefer liquidation price 33.149 olarak gözüküyor. Çünkü siz bu sefer Bitcoin'in düşmesine oynuyorsunuz. Eğer Bitcoin fiyatı 33.149 dolara yükselirse siz işlem açtığınız paranızın tamamını, yani 1000 doların tamamını kaybetmiş oluyorsunuz. Yine aynı mantık, kaldıraç miktarını arttırırsak liquidation price'ın giriş fiyatımıza ne kadar yaklaştığını görüyoruz. Aynı buradaki stop loss özelliğinin ve take profit özelliğinin aynısını da sell short kısmında kullanabilirsiniz. Mesela işte burada 10x kaldıraçla 10.000 dolarlık Bitcoin aldığımızı varsayıyoruz. Daha doğrusu sattığımızı varsayıyoruz. Çünkü düşeceğini düşünüyoruz. Stop loss'u mesela 30.500 dolara yerleştirelim. Böyle bir durumda kaybedeceğiniz Bitcoin miktarı burada, oranı ise burada gözüküyor. Aynı şekilde 30.000'den açtığınız işlemde 29.500'de kar aldığınızı düşünelim. Burada tekrar kazanç miktarınız ve oranınız gözüküyor. Genel olarak kaldıraçlı işlemlerin prensibini anladığınızı düşünüyorum. Aslında çok zor bir şey değil. Burada bu arada limiti söylemeyi unuttum. Limit aslında market fiyatından değil, sadece almak istediğiniz yerden almanızı sağlayan işlem tipidir. Çoğunuzun zaten bildiğini düşünüyorum. O yüzden mesela markette fiyata bakmazsızın alıyor ama limitteyken istediğiniz fiyatı buraya yerleştiriyorsunuz. Mesela şu an 31.000 Bitcoin. 30.000'e inerse işlem açın emrini veriyorsunuz. Daha sonra zaten açtığınız emir Positions kısmında burada gözüküyor. Conditional'a girmiyorum. Çünkü Conditional'la ilgili farklı bir video yapacağız. Sadece kaldıraçlı işlemler için değil. Zaten yeni giren arkadaşların limit ve marketi bilmesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Açıklamalar kısmındaki linkten Bybit borsasına üye olursanız 30 dolara kadar varan bonusları alabilirsiniz. İşlem yapmasanız bile bir miktar Bitcoin yatırıp o bonusları almanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kaldıraçlı işlemler yaparken risk oranınızı ayarlamanızı şiddetle öneririm. Unutmayın ki kaldıraçlı işlemler paranızın tamamını kaybetmenize veya çok çok daha yüksek miktarda kazançlar sağlamanıza neden olabilir. O yüzden dikkatli olun, kendinize iyi bakın, bol kazançlar dilerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.